Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Terra Classic, birinci şahıs nişancı oyununu başlattı. Terra Luna ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Terra Luna haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Lütfen bu videoyu Terra Luna topluluğunu desteklemek için sosyal ağlarda paylaşın. Oyunu oynayarak Terra Classic, LUNC kazanabilirsiniz. Terra Rebels'in kurucu ortağı ve önde gelen LUNC geliştiricisi Drexel Üniversitesi'nde bilgisayar bilimleri doçenti olan Profesör Edward Kim, birinci şahıs nişancı, FPS, Terra Classic, LUNC oyununu başlattı. FPS LUNC oyunu, hevesli oyun yaratıcılarının en son WebGL kreasyonlarını dağıttığı bir platform olan Unity Play'de piyasaya sürüldü. Profesör Kim, oyunun büyük ilginin ardından başlatıldığını söyledi. Profesör Kim, Unity 3D'de LUNC FPS oyununu oynamaya çok ilgi var gibi görünüyor, dedi. Terra Classic ekosistemini canlandırmaya odaklanan merkezi olmayan bir organizasyon olan Terra Rebels de gelişmeyi duyurdu. Oyunu oynayarak LUNC ödüllerini kazanın. Oyuncular oyunda ilerledikçe Terra Classic jetonları ile ödüllendirildiği için oyun iyi bir LUNC musluğu haline geldi. Oynamaya başlamak için, LUNC ödüllerinin gönderileceği Terra Classic adresinizi girmelisiniz. Cüzdan adresinizi girin, size LUNC gönderecektir. Arada bir kasayı dolduracağım, dedi. LUNC musluğunun hızının blok başına bir işlemle sınırlı olduğunu belirtmekte fayda var. LUNC ödüllerini hemen almayan kişiler, daha az sıkışıklık olduğunda oyunu tekrar oynamak zorunda kalacaklar. Şu anda oyun sadece PC'de destekleniyor. Profesör Kim, oyun için daha fazla plan, özellikle de yakında bir mobil versiyonun piyasaya sürülüp sürülmeyeceğini henüz açıklamadı. Doktor Kim, Philadelphia, Pensilvanya'daki özel bir araştırma üniversitesi olan Drexel Üniversitesi'nde bilgisayar bilimi doçentidir. 2013 yılında doktora derecesini aldı. Bethlehem, Pensilvanya'daki Lehigh Üniversitesi'nden bilgisayar bilimleri bölümünden mezun oldu. Oyunun Terra Classic ekosistemine faydası. FPS LUNC oyunu, Terra Classic projesini kripto para birimi kullanıcıları arasında daha popüler hale getirmeye katkıda bulunacak. İnsanlar kripto para ile ödüllendirildikçe LUNC'e olan ilgi artacak. Ayrıca LUNC ödüllerini oyuncuların adreslerine göndermekte devam eden yakma programına katkıda bulunacaktır. Oyunculara ödül olarak gönderilen her Terra Classic jetonuna %0,2 vergi yakma uygulanacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi: bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.